Cihaz satmanın yeni kolayı EasyCep. Peki nedir bu kolaylıklar? Tüm Türkiye'de ücretsiz kargo. EasyCep mağazası olan illerde 3 saatte kurye ile kapına teslimat. Seçili il ve ilçelerde kapında sat hizmeti. Daha ne olsun? Easy. Detaylar easycep.com'da. Neyse Fener'e tekrar dönmeyelim.
Yo tam Fener satacağız tabii, ne olacak ya?
Beşiktaş'ı tebrik edelim ama. Beşiktaş'ı tebrik edelim ama <laughs> yok.
Bir oyuncuyu daha tebrik etmem gerek.
Bir dakika dur. Oraya geleceğim ama Beşiktaş'ı tebrik ederim ama yani pişmişe su katmıyor, katmak değil derdim. Ama Fenerbahçe yanıltıcı olmasın. Yani Fenerbahçe galibiyeti yanıltır.
Şimdi ben de bir şey söyleyeceğim.
Onu da söyleyebilirim yani.
Wellington'un bir kere o da bir aradan kaynamasın. Wellington'un sarı kartı varken arkana yaptığı müdahaleye bugün birçok Beşiktaşlı, başta bir Sinan abi olmak üzere beni getiren abimiz. Ali'cim demek ki içine doğmuş. İşte penaltı kaçarsa dönerse falan. Sinan abi başta olmak, babam başta olmak üzere, babam da aynı. Wellington demek içinde. Wellington içine içine doğmamış. Wellington daha saçları bile kestirmemiş. Maça hiç hazır değildi.
Wellington öyle mi demiş? İçime mi doğdu demiş.
Hayır, bizimkiler diyor yani. Sinan abi, babamın var ya Beşiktaş'ta umutlar bitmez. Sen Fenerbahçe'de şeye kızıyorsun.
Biz burada Uğur Karakullukçu, Mustafa Demirtaş, Onur Tuğrul'la beraber dördümüz maç izliyorduk.
Metin abi de dedi kaçıracak diye.
Onur'la ben kaçıracak dedik.
Evet. Ama Wellington'un içine doğduğunu hiç zannetmiyorum. Şimdi Wellington...
Hayır ben gelişten anladım. Bak geldi bak gelemedi ki.
Hayır, ben bir şey söylemek istiyorum. Ben de Wellington'un gelişini anladım.
Laubali laubali.
Baba senin zaten sarı kartın var. Yani bak bunları atlamayalım şimdi.
Bırak atsın değil mi atabiliyorsa? Tabii.
Bunları bırak atsın da falan değilim ben. Senin sarı kartın var, dakika daha 50 falan.
Tabii.
Ne yapıyorsun baba yani? Şimdi bunu attım 1, 2, Necip.
Müthiş onu diyor.
10 kere helal olsun. Sağda o kadar stoper oynadı. Beşiktaş'ta Tayyip Talha sakattan çıktı, geçmiş olsun.
Evet. Çok hakikaten Tayyip Talha'ya bir daha geçmiş olsun diyelim.
Tayyip Talha, Koley, Wellington, Necip 4. Fenerbahçe'de 3, 7. Başka girdi mi stoper?
Bana Ekim ayının sonunda Beşiktaş'ın puan durumunu veya durumunun ne olduğunu söyleyebilir misin?
Oğlum Şenol Hoca'nın böyle hareketli puan ortalaması çok iyi.
Çağrı. Ekim ayının sonunda.
Şunu ama tamamlasaydım ayıp olmasın Necip'e.
Özür dilerim.
Yok ben özür dileme. 7 tane stoper sahadaydı. Derbide en iyi stoper performansı Necip Uysal'dan geldi.
Kesinlikle öyle, doğru.
Çünkü böyle Necip Uysal budur. Bir dahaki maç buna sebep 11'de başlatıp hata yaparsa, gol yedirirse kimse küfretmeyecek. O teknik direktörün hatasıdır. Necip budur. Necip, o yüzden Necip ilerleyen yıllarda kesinlikle Beşiktaş başkanı olmalıdır. Kesinlikle.
Şimdi 27 Ekim'de Fenerbahçe Rennes'le oynadı abi. FB Rennes maçı.
3-3 biten.
FB Rennes. Tamam. Maç 3-0'dan 3-3'e geldi. Dün 2 Nisan. Bunu Kasım'da, 27 Ekim'i Kasım say, 11. ay say.
Ya Dünya Kupası öncesi değil miydi bu zaten?
11. ay, 12. ay, 1. ay, 2. ay, 5 ayda buradayız. Beşiktaş neymiş 27 Ekim'de? Ekim sonu Kasım başı Beşiktaş ne durumdaymış ona bir bakabilecek misin?
Evet. Yani Kasım'ın ilk haftası Beşiktaş ne yapmış? Çünkü 5 ayda Fenerbahçe bu duruma gelmiş. O yüzden bu felsefe değişiminden dolayı gitsin diyorum ben. Onu tekrar etmek için söyledim. Beşiktaş'ta da muhtemelen daha pozitif yönde bir değişim vardır. Onun yüzden istedim o tarihi. Şimdi aklıma geldi.
Anladım da şimdi mesele şu. Bak bir daha söylüyorum. Aradaki kişiler yine bak Beşiktaş'taki hata benzerdi.
Ama bak burada şöyle bir şey var.
Ceyhun Kazancı. Sen
Burada şöyle de bir şey var. Orada
30 Ekim'deki maçla beraber 22 puan.
22 puan 30 Ekim'de. Öyle mi?
Evet. O gün oynanmış maçta.
O gün kimle oynamış?
Bir söyleyeyim.
ne sorular soruyorsun çocuğa? Zaman makinesi gibi oldu. Hatlar karıştı ya.
Ama şimdi kaç puanda Beşiktaş? 54 oldu mu?
Birazdan 1560 yılına göndereceğim.
Ne olmuş maç peki?
5-2.
Kazanmış. İlk maçı mıydı o? Galiba ilk maçı. Bak ilk maçı o. Hocanın ilk maçı o.
Söyle bakayım Şenol Hoca hangi şey...
Evet hocanın ilk maçı o.
Şenol Hoca biraz da şunu soracak.
Bak.
Şenol Hoca hangi işi ilkokula gitti diye soracak.
Hayır. Hayır.
Bak.
Hocanın ilk maçı bak. Tarih o kadar oturuyor ki. Bak Şenol Güneş geldiğinde Fenerbahçe Ren'den 3-0'dan 3-3'e gelen bir takımdı. Aynı hoca 4-5 ay sonra bu.
Bakayım yine böyle ne böyle teori zorlayacaksın ha?
Hayır, teori zorlamıyor.
<laughs> Dur bakalım.
Aynı hoca 4 ay 5 ay sonra bu halde. Şenol Hoca geldiğinde 5 ay sonra burada ilk yarıda çok övdüğümüz şeye, ne derler onun adına, hocaya içeride 4 atıyor. Burada da sebep şu. Fenerbahçe'de geçen sene bir anafor yaşadı. Vitor gitti. Mesut artık yarı kadro dışı kaldı. Yani ismi açıklanmayan, ilan edilmeyen bir kadro dışı yapıldı. İsmail Hoca bulana kadar çok puan kaybetti. Tur kaybetti, kupa kaybetti. Kayseri'ye elendi yani. Avrupa'da tur kaybetti. İçeride Demirspor'a yenildi. Deplasmanda kötü sonuçlar aldı. Bulana kadar, anaforu kendi lehine çevirene kadar zorlandı İsmail Hoca. Şenol Hoca anaforu kötü geçmedi. Aradaki fark o. Şenol Hoca anaforu, o da çok büyük değişim yaptı. 10 tane oyuncu değiştirdi. Kolley diye bir adam yoktu. Onur yoktu. Mert yoktu. Yani aldığı takımda.
Gedson'u oynatmıyordu.
Gedson'u öbürü diğeri oynatmıyordu. Salih unutulmuş gibiydi.
Amir yoktu. Amir'i transfer ettiler.
Amir yeni geldi. Abu yeni geldi. Weghorst gitti filan. En önemli adam diyorduk yani, değil mi?
Tabii.
Ghezzal zaten kullanılamıyordu.
Ghezzal'la beraber.
N'Koudou vardı, şimdi yok. Falan. Yani bu anafor dönemini hoca İsmail Hoca'nın anafor dönemine nispeten daha az hasarla geçirdi.
Bu arada bir Rozier de yok. Yani bariz bir şekilde.
O istemiyor artık o belli ki. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada da Şenol Güneş'in tecrübe farkı olsa gerek diye düşünüyorum.
Bak Rozier'di böyle N'Koudou'ydu.
Kötü oynadığı dönemlerde çok kazandı çünkü.
Bunların ortak Rozier daha iyi performans sergiledi Beşiktaş'ta bariz şekilde. Yanlış anlaşılmasın futbolcu olarak ama şey istemiyor abi. Gereksiz kırmızı kart istemiyor.
Ama Wellington <laughs> gördü. Yine de B planı varmış. Onu da tebrik ediyorum. Yani bir de sonradan giren stoperin görmesi de iki kere saçma oluyor.
Aynen öyle.
Şu var. Daha Beşiktaş kadrosu bir kere öyle ideal bir kadro falan değil. Şimdi bu tam Şenol Güneş futbolunu sürekli istikrarlı şekilde oynayabilecek bir kadro falan değil. Onu bir söyleyelim, adını koyalım. Bak bu maç Necip Salih. Seneye ilk maçta ikisi de ilk 11'de olmazsa hiç kimse vay efendim ikisi de niye 11'de değil demez. Bak Salih belli olmaz. Şenol Hoca çalıştıkça daha Beşiktaş'a devam eder. Tutuyor, çok tutuyor.
Bence harika bir 6 numara performansı sergiledi.
Çok bak. 6 olarak bakma. 6-8 istiyor Şenol Hoca. Senin beğenmediğin mesela Tolga'yı neden oynatıyordu sürekli ve Tolga Beşiktaş'ta iyi oynuyordu? Çünkü öyle oynuyordu. Fenerbahçe'de ne yapıyordunuz? Adama ver topu, bütün oyunu okursun, sonra sen adama kızıyordun yan pas yapıyor diye. Beşiktaş öyle çıkmıyordu abi. Atiba veriyordu Tolga'ya, hop arkaya gidiyordu. Sekizleşiyordu. Anladın mı? Burada da aynı şekilde. Salih, Amir. Amir aldı oyundan. Ya Beşiktaş ikinci yarıya Jetson, Salih, Maxim'le başladı. Bayağı bildiğin 10 numara canım yani.
Tabii. Tabii canım. Tabii tabii.
Ya bayağı ikinci forvet gibi oynayan birisi. Ama bak yine Jetson Salih oynuyorlardı ikisi. Abi sonra Jetson da çıktı oyundan.
Tabii canım.
Beşiktaş şaka maka maçı Talisca Atiba ile bitirdi ya da Talisca Tolga ile bitirdi.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Şenol Hoca'nın kafada 6 diye bir şey yok. 6-8. Amir'e o paranın verilme sebeplerinden biri de bu.
Evet.
6-8. Ama oynayamıyor. Bu maçta da oynayamadı. Onu da söyleyeyim.
Doğru.
Bu maçta da oyundan çıkarılması çok doğru.
Bu maçta oynayan maçın en hızlısı
Kesinlikle.
kaç dakikada? 10 dakikada mı? 3 asist bir gol.
Valla ben sayamadım. Şey gibi oldu.
10 dakikada 3 asist bir gol.
Kemal Sunal diyor.
12 dakikada mı? 12 dakika 3 gol bir gol.
Kemal Sunal'la Şevket Altuğ'un var ya, sayamadım o kadar hızlıydı ki falan diye. Ben de sayamadım.
<laughs> Ha doğru.
Ve karşınızda Nathan Redmond, Serdar'a göre İngiliz Atıf.
Nathan Redmond maçın en neydi? En hızlı oyuncusu diyelim. Çünkü 12-13 dakikada 3 gol, 1 asist, korkunç.
1 gol 3 asist.
1 gol, 1 gol, 3 asist.
Bak sen de sayamamışsın.
1 gol, 3 asist. Hakikaten onun hızına yetişemedi. Türknet'le haftanın en hızlısı da Nathan Redmond'u seçiyoruz. Türknet'e de tekrar teşekkür ediyoruz. Bir de anonsumuz var. Türknet'in dünya standartlarında 1000 megabit'e kadar eşit indirme ve yükleme hızı sunduğu Gigafiber hizmeti her geçen gün daha çok haneye ulaşıyormuş efendim. İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa ve Kocaeli'nde yaşıyorsanız eğer, bir daha söylüyorum, İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa ve Kocaeli'nde yaşıyorsanız Turknet Gigafiber ile gelişmiş ülkelerle aynı standartta bir hizmete sahip olma imkanına sahipsiniz demektir. Videomuzun altındaki linke tıklayarak bulunduğunuz yerde Turknet Gigafiber hizmeti olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Eğer Turknet Gigafiber hizmeti yoksa da o da sorun değil. Bu durumda Turknet web sitesinde ana sayfadan Gigafiber istiyorum bölümüne gelip talep bırakabilirsiniz. Türknet'in yetkilileri mutlaka size ulaşacaktır. Haftanın en hızlısı da Turknet kadar hızlısı da Redmond diyelim. Ben gene de altını çizeyim, yanıltmasın Fenerbahçe maçı.
Redmond bu kadar iyi futbolcu değil diyorsun.
Hayır yok, Beşiktaş'ın bu kadar alan bulamaz başka maçta.
Bravo. Şimdi ben fikstüre baktım.
Giresunspor falan şu alanı vermeyecektir. Ama Beşiktaş'ın şu anda şu var. Beşiktaş'ın böyle kapalı alanı çözmek için Ghezzal'a ihtiyacı olmadığı için ikinci yarının başında aldı hoca Ghezzal'ı. Sakatlık kanisine.
Alan bulununca Redmond faydalı olur.
Alan bulunamayınca şimdi Raşit Ghezzal'ı göreceğiz. Alan bulunamayınca şimdi Maxim'i göreceğiz.
Tabii. Tabii.
O zaman da onlar o maçta oynayacak.
Tabii elbette elbette. Ya zaten takımların bu tip silahları olacak yani farklı farklı.
Şenol Hoca'nın ben bu %100 teknik direktöre konsantre olmuş halini biliyorsun. Çok seviyorum ya.
Evet.
Ya futbolcuları düşündürtüyor.
Ben de kendisini tebrik ediyorum. Çok çarpıcı. Gerçekten bana göre o diğer bütün dörtlerden daha önemli bir galibiyet. Peki son soru Beşiktaş'la ilgili benim kendi adıma. Sence Sergen Yalçın Fenerbahçe olursa, ben olacağını sanmıyorum, ihtimal de vermiyorum ama olursa ne düşünürsün?
Ben mi ne düşünüyorum? Sergen Hoca ile Fenerbahçeliler bilir. Ben ne düşüneceğim? Ben soğukkanlı, objektif şekilde değerlendiririm.
Hayır, ne düşünürsün sen?
Benim için bunlar çok doğal şeyler.
Değerlerini anladım. Hani ben olacağını da sanmıyorum da hani öyle bir söylenti var diye söylüyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe yönetimi hiç mesela böyle Çağdaş Atan'ı böyle düşünmez değil mi? Tıpkı zamanında bir Okan Buruk'u düşünmediği gibi değil mi?
Abi Çağdaş Atan, Abdullah Avcı gibi bir şeyleri düşünmemeleri de lazım zaten.
Çağdaş Atan'la Abdullah Avcı'yı nasıl aynı kefeye koydun bu sezon itibarıyla?
Gene öyle pasla çıkmamız falan falan. Hani daha ya öyle tabii doğru ama yani Çağdaş Atan düşünecekmez, düşünmez.
Yo, Fenerbahçe maçına hiç pasta çıkmadı mesela. Çağdaş Atan'ı öyle
Sergen Yalçın ismi niye geçti onu bilmiyorum.
pasçı hocalarla, yani ezber pasçı hocalarla aynı kefeye koymanı doğru bulmuyorum.
Geçmiş. Ben sana Ali Koç'un kafasında bir tane isim.
Çağdaş Atan çok böyle pragmatik bir teknik direktör.
Ali Koç'un kafasında bir tane isim vardır. O da Abdullah Avcı'dır.
Niye bu Conte değil? Boşta.
Ya ayet.
Kavga çıkar yani bence gelirse de kesin yöneticilerle Conte arasında büyük kavgalar çıkar.
Conte'den randevu alamaz, randevu.
Bu kadar iddialısın. Tabii. Başkan ne diyor ya? Randevu nasıl alamazsınız?
Alamaz. Bence uğraşmasın, bıraksın.
Başkan şimdi sana inat edip Conte ile görüşse çok güzel olur bu sahne. Milyonlar izlenir. Zaten izleniyor da daha çok izlenir.
Peki.
Milyar. Milyarı bulur muyuz? O kadar da değil.
Hadi gidelim Galatasaray'a.
Ya çıkarsa? Bir dakika ya. Ne gidelim Galatasaray'a?
Beşiktaş'ı bitir o zaman hadi.
Beşiktaş'ı şöyle bitirmem gerekiyor. Evet. Derbi galibiyeti her zaman mutlu etmiştir. Ama bak onu da hatırlatıyorum. Beşiktaş'ın böyle kötü sezonlarının ne kadar kötü olduğunu doğru tespit edememesine de sebep olmuştur sık sık. Mesela o 4-3 banko maçı. Bütün sezon çok kötüydün abi sen yani. Zaten ligi de kötü yerde bitirdin. Ve bir dahaki sezonda toparlayamadın yine kadroyu. Şimdi bunun analizini iyi yapacaksın. Onur Bulut'u çok istedi değil mi hoca geldiğinden beri? Kayserispor'la kavgalara sebep oldu falan. Hani Çağdaş'tan demişken öyle bağlayayım. Kavga dövüşe sebep oldu falan. Abi adam haklı. Oynamak istediği oyuna çok uygun bir oyuncu. Adam sadece sağ bek istemiyor. Sağ iç, sağ açıklık da yapabilen adam istiyor. Yapıyor işte. Beşiktaş tarihinin en iyisi mi? Hayır. Rozier mesela daha iyi özelliklere sahip. Ama o kadroda istikrar istiyor. 11 kurmak istiyor. Bu konuda Beşiktaş'ın devam etmesi gerekiyor. Şimdi tabii Tayyip Talha Sanuç'un sakatlığına göre de Beşiktaş'ın oraya yabancı kuralına göre evet çok geçmiş olsun ama 6 ay oynayamayacak.
Acil şifalar diliyoruz. Tabii.
Buna göre Beşiktaş'ın bir B planı yapması gerekiyor. Bu ne oldu böyle yabancı sınırı işi?
Allah bilir.
Peki şey işi ne oldu biz girdikten sonra?
Allah bilir.
Deprem acısını yaşayan il takımlarımızın çekilmesinden sonra puan tablosunun yeniden revize edilmesi
Karar aynen devam ediyor demiş Mehmet Bey.
böyle mi demiş? Peki böyle gerekçesini mi açıklamış mı?
Evet. Biz bu daha geçmiş kurallara bakarak verdik. Acil bir karar değildi. Şimdi verdik. Bunun arkasındayız demiş. Ben tamam diyorum o zaman.
Peki daha fazla sayıda kulüp bunun TFF Başkanı'nın yaptığından farklı olmasını isterken hakkaniyetli midir bu?
Ben federasyon başkanı olsaydım, şimdi ben federasyon başkanı olsaydım,
Olmak istiyorsun zaten.
ben şeye daha yakındım. Beşiktaş'ın teorisine daha yakındım. Sıfır sayılmalıydı. Da daha yakın. Ama abi oynanmış maçta oynanmıştır diyene de çok itiraz etmiyorum. Lakin bir karar verdikten sonra bunu değiştirmezdim. Bu minvalde Büyükekşi de verdiği kararın arkasında durmuş olması dolayısıyla alelacele vermedik demiş.
O zaman hep böyle alelacele karar ver. Artık karar verdik, arkasında dururum de ya.
Alelacele vermedik demiş.
Nasıl alelacele vermemiş?
Eski kurallara, eski örneklere bakarak verdik demiş. Öyle demiş. Hayır ben sana bilgi vereyim. Savunmak için söylemiyorum.
Hayır, sen bu TFF Başkanı'nın hiçbir dediğine böyle güvenmiyorsun. Buna mı güveniyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum. Sen savunmak için söylemiyorum. Dediğini söylüyorum.
Peki.
Beyana da inanalım. Ne yapalım yani? Öyle diyor işte adam.
Önümüzdeki haftalarda TFF Başkanı'nın beyanına inanalım konusunda seni böyle aldım bunu.
Ben iyi niyetli
Kontrol S, seni böyle sıkıştıracağım.
ben iyi niyetli Bay Mehmet Bey diyorum. Ben iyi niyetli Büyük Ekşi diyorum.
Bay Mehmet mi diyorsun? Bay yoksa Bay Kemal Bey dedin sanki.
İyi niyetli hayır. İyi niyetli Bay Mehmet Bey diyorum.
Ha tamam.
İyi niyetli Bay Büyük, hayır yanlış duymuş.
Ben öyle duydum da.
İyi niyetli Bay Büyükekşi diyorum. Neden? İnanmıyorum çünkü böyle yani yapılan hataların bu kadarının da iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum yani. Ama adamın beyanı bu. Onu söyleyelim yani.
Beşiktaş yönetimi değil sadece abi. Diğer bunu böyle talep eden kulüp yönetimlerinde fikirlerini.
7 tane kulüp, 7 tane kulüp silinsin demiş.
Evet.
Ben kulüp başkanı olsam 8.
Evet.
kulüp olarak ben de aynısını düşünürdüm.
Tamam. 4 kulüp silinmesin mi demiş.
Evet.
Tamam. Hani her bir şeyde oylama yapılıyordu.
Diğer kulüplerde kararını bildirecek demişti Kulüpler Birliği Başkanı.
Ne oldu? Hı hı. Bildirmişler mi?
Bildirmişler demek ki. Bilmiyorum.
Bilmiyoruz abi bunu. Ben bunu soruyorum sana.
Ne bileyim abi, bilmiyorum.
Hayır, ben seni eleştirmiyorum.
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum abi.
Seni sorgulamıyorum.
Bilmiyorum abi.
Senin nezdinde sana soru sorarak mayotik metoduyla, düşünce doğurma metoduyla Sokrates'in TFF Başkanı'nın kararını diğer kulüpler ne fikir bildirdi? Ne konuda eğilimleri var? Neye oy veriyorlar?
Bilmiyorum.
Ya ama bunu açıklaması gerekiyor. Bunu yoksa bu açıkladı mı?
Yok, Kulüpler Birliği açıklamıştır belki.
Entelektüel.
Yok, Mehmet Bey sadece şey demiş. Kararımızın arkasındayız demiş.
Kararın arkası.
Onu da acele acele bir karar olarak vermedik. Geçmiş kararlara bakarak verdik demiş. Ben açıklamasını söylüyorum.
Peki böyle manuel bir karar mıymış? Yoksa böyle yapay zekadan mı? Ne olmuş ona?
Manuelmiş. Manuelmiş abi.
Bu arada bu derbi tabii böyle bitti ama böyle hakem konusunda söyleyeceğin hiçbir şey yok mu? Hayret.
Yani hakem şöyle, bence penaltı penaltı değil. Arda Güler penaltı almaya gitti. Beşiktaş'ın 4. golünden önce faul var demişler. Hakem yorumcuları. Ben anlamadım. Galiba Ferdi'den top çalınırken.
Salih mi? O pozisyonu.
Yok Ferdi'den top çalınırken.
Tamam, Salih giriyor araya.
Yok Cenk Tosun.
Masuaku mu? Cenk Tosun. Ha doğru, Cenk Tosun.
Öyle bir pozisyonla ilgili demişler. Ben ona da katılmıyorum.
Yok yok yok, onda bir şey yok.
Ona katılmıyorum. Orada faul yok.
Ona katılmıyorum.
Öbürü de penaltı değil. Yani maçın normal hakkı 4-1 olması lazım.
Penaltı değil. Evet, penaltı vermese hiçbir şey demem. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ama o sayede sarı kart vermezdim.
Ha, onu kesin vermezdim. O çok saçma.
Onun dışında da başka hata.
O böyle omuz omuza mücadele yani.
Onun dışında Halil Umut Meler'in bir hata yaptığını düşünmüyorum.
Şeyi söyleyeyim ama penaltı pozisyonuna ilgili. Onur Bulut'un yine bundan ders çıkarıp abi böyle kıvrak oyuncular falan var. Hiç böyle ayağı uzatmayacaksın. Çok net görüntü ortaya çıkacak.
Tabii.
Çünkü Arda ne kadar yetenekli olsa da yan yan gidiyor orada.
Evet.
Kaleye doğru yönelmemiş. Bir manası yok ayağı uzatmanın.
Evet.
Bence de penaltı değil. O ayrı.
Evet.
Hakem verdi. Ona da çok hani niye verdin demiyorum.
Evet.
Cenk Tosun gibi düşünüyorum Arda konusunda da.
Evet.
Arda ile ilgili Cenk Tosun ne diyorsa aynen katılıyorum.
Tamam.
Ama şunu da söyleyeyim. Halil Umut Meler'e bütün derbilere vererek sen abi o zaman TFF başkanlığı yapmayacak.
Ne yapsın abi, adam başka yok ki. Bu yetiştiremedin abi. Yetiştiremedin abi.
O zaman TFF yok diyecek, yapmayacak.
Yetiştiremedin abi. Ne demiş? Ne demiş?
Beşiktaş'ın talebine 6 kulüp olumlu, 11 kulüp olumsuz yaklaştı.
Ha.
Kulüpler Birliği karar veremez, TFF karar verir. Kararımız geçerli.
11'e 6, 11'e 7'ymiş yani. 11'e 7'ymiş.
Bir şey söyleyeceğim. Son sandık açılmadan terk mi etmişler orayı, anlamadım. Demin öyle değil.
İşte 11'e 7'ymiş abi. Ha 7 işte, 7 tane vardı. 4 tanesi şeydi. 11 tanesi hayır demiş işte.
Ben hepsinden bir açıklama bekliyorum. Şu yüzden, şu yüzden.
Kardeşim olay bitmiş. Onu da yapacaklar.
Ha diyorsun ki şey fait accompli yani. Bitti. Öyle mi? Oldu da bitti maşallah. Sünnet sanki bu.
Değiştirebiliyorsan değiştir abi.
Ben ne değiştireceğim? Ben değiştirsem bu bir kere zihniyeti değiştiririm. Bak. Herkes bir araya gelir şeffaf şekilde görüşlerini söyler. Kimse karnından konuşmaz.
Söylemişler.
Ne abi kim hani yapmış?
İşte öyle demiş abi.
Herkes söyler derse derler ki Ali Bey bu böyle olmasına vicdanımız ermiyor. Peki baba. Kabul ederim, ben bir şey demiyorum. Ben öyle mızıkçı bir adam değilim yani.
Öyle demişlerdir, ne bileyim abi.
Ama böyle karnından konuşmaların toplamıyla falan karar verilmesi ilkesel açıdan son derece yanlıştır.
Tamam. Peki.
Konuyu kapatmak istiyorsun. Niye Fenerbahçe ile ilgili değil? Galatasaray ile ilgili değil.
Fenerbahçe hiç alakası yok.
Aynı durumda Fenerbahçe Galatasaray olsaydı sizlerin tavrını çok merak ediyorum.
Bir daha anlatıyorum. Ben Beşiktaş'ın tarafındayım diyorum. 100 kere mi söyleyeyim? Ben kulüp olsaydım 8. kulüp ben olurdum diyorum. Aynı şeyi düşünüyorum diyorum. Vermişler kararı diyorum. Yani davası olmaz yani. Şemsiyenin.
Neyin davası olmaz? Hangi şemsiyenin davası?
Şemsiyenin davası olmaz. Şemsiye açılmayacak olan şemsiyenin davası olmaz.
Nerede açılmayan şemsiyenin?
Google'dan bakın neyin davası olmazmış.
Peki.
Bitmiş. Bitmiş olay.
İyi hadi. Seni kıracağıma bugün, seni kıracağıma böyle dişimi kırarım.
Bitmiş. Bitmiş işlerin üstüne konuşacağız.
Geçelim yeni bölüme. Ama o konuyu ben yemedim öyle. Karnından konuşmalar olmaz. Evet. Geçelim Galatasaray'a.